Web birden Web ikiye geçişte servet transferi yaşanıyordu. O zaman Web iki en iyi fırsattı. Çok da uzun olmayan, internetin başlamasıyla beraber başlayan on on beş yıllık süre içerisinde Forbes'teki ilk yüz milyardere baktığınızda işte demir yollarından basılı medyaya, geleneksel işlerden milyarderler değişti. Kısa bir süre sonra artık Forbes'teki ilk yüzdeki milyarderlerin çoğunu internet şirketleri oluşturuyordu. Facebook, Amazon, Uber, Airbnb. Bu servet transferinde inanılmaz kazananlar aynı zamanda bu şirketlerin erken yatırımcılarıydı. Web birde sadece pasif bir şekilde okuyordun, görüyordun. Web ikide olayın içine dahil oldun. Başka insanlarla etkileşime girdin. Hatta geleneksel dünyada yaptığın şeyleri Web ikide yapmaya başladın. Ulaşım, konaklama, alışveriş. Ve şu an insanlar özellikle bazı ülkelerde, Türkiye onlardan biri, uyanıkken internette geçirdiği zaman geçirmediği zamandan daha fazla. Ve geldik Web üç. Hem gözlemliyorsun, hem katılımcısın, yani dahil oluyorsun, hem de Web üç ile beraber sahip oluyorsun. Tabii Web üçü baştan anlatmayacağım. Burada konuşsam saatlerce konuşabileceğimiz, hatta iddialı olacak günlerce, haftalarca konuşabileceğimiz bir konu. Kanalı uzun süredir takip edenlerin bu konuda iyi bir anlayışları var ve aydan beri izledikleri için yükselmiş bir portföyleri var. Şimdi bizim konumuz Web üç. Web birden Web iki dedik. Şimdi Web ikiden Web üç. Buna şahit olmaya başladık. Şu an bu videoyu izliyorsanız buna erken şahit olanlar kısmındasınız. Her gün birileri şu an geçişte günümüzde milyoner, hatta milyarder oluyor. Burası hayal satma yeri değil. İşin diğer tarafını da söylemek lazım. Buraya kolay para amacıyla girenler, yani kısacası Bitcoin ve kriptolar hakkında hiçbir bilmeyenler sürekli para kaybediyorlar. Yani o tayfa hisse senedi piyasası çok yavaş, çok sıkıcı olduğu için kriptolara geldiler. Kriptolarda aradıkları heyecanı buldular. Artık çok daha hızlı kaybediyorlar. Bugün en çok konuşulan, en popüler trendlerden bahsedeceğim. Bunlardan bazılarında gerçekten inanılmaz fırsatlar var. Tek ihtiyacın olan şey sadece bir iki tane projede on ikiden vurmak. Sadece tek bir iki headshot, iyi hamle hayatını tamamen değiştirebilir. Bazı trendler ise para alan bazılarının baş harfi influencerlar, fenomenler ve medya şirketleri onların sana o trendlerin gerçek bir değeri olmamasına rağmen inandırdığı, çünkü elinde tuzlukla her yere koşuyorsun. Kolay para deyince gözün dönüyor. Bu tarz cebinden paranı alacak şeyler de var. Videoda bahsedeceğim. bir. Bu gördükleriniz merkeziyetsiz bilim coinleri. Neden bilim blockchain üzerinde olmalı? Neden bilimle ilgili kriptolara ihtiyaç duyuyoruz? Bunları konuştuğum için daha önce ihtar yedim. Halk sağlığı, cart curt vesaire. Ama on beş yaşındaki çocuğun cebindeki iki yüz üç yüz lira da gözüm olmadığı için burası shitcoin tanıtım kanalı değil, gerçekler kanalı. Neden bilim blockchain üzerinde olmalı?
Çünkü bilim yozlaştı. Covid döneminde aykırı fikri olan, bilim adamlarından bahsediyorum. Aykırı fikri olan kaç kişi C D C'den, kaç kişi F D A'den kovuldu? Haberin var mı? Kovulmalarının sebebi çoğunluk bilim adamlarına katılmıyorlar diye. Sağlık girişimi görüyor musunuz? Böyle sürekli teknoloji girişimleri görüyorsunuz. Parayla ilgili, finansla ilgili, işte ulaşımla ilgili, konaklamayla ilgili. Neden böyle çok fazla sağlık girişimi duymuyorsunuz? Çünkü sağlık girişimleri çok ağır regülasyonlarla karşı karşıya. Çünkü piyasaya yeni girişimcilerin girmesine izin verilmiyor. Büyük ilaç şirketleri lobicilik yapıyorlar. Örneğin birkaç genç bir araya gelip kanser tedavisi arayamıyorlar. Veya başka alışılagelmedik çoğunluğun katılmayacağı bir şey yapamıyorlar. Eskiden bilimde nasıl çığır açılıyordu? Biri veya birkaç kişi çıkıp bütün tabuları yıkıyordu. Bilimi sorguluyordu. Ama artık bu mümkün değil. Bu sadece kişi çapında da değil. Bildiğimiz devam eden davalar var. Ülkeler çapında bile böyle. Sen ülkeler sağlık konusunda kendi bağımsız kararlarını verebiliyorlar mı sanıyorsun? Ay, elimde bir coin var. Saniyede üç milyon işlem yapabiliyor. Hem Bitcoin'in hem Ethereum'un yapamadığını yapıyor. Söyleyeyim mi? Şartları kim belirliyor? F D A. F D A'nin en büyük bağışçıları kimler? En büyük ilaç şirketleri. Günün fıkrası. Gelelim bu coinlere. Bu coinler başarılı olanlar sayesinde insanlar artık istedikleri sağlık girişimine yatırım yapıp hem aynı zamanda destekleyip hem de zenginleşebilecekler. Bunların çoğu D A O, yani merkeziyetsiz organizasyonlar. Hangi girişimlere veya ürünlere yatırım yapılacağını oylama ile seçiyorlar. Şimdi benim portföyümün ufak bir kısmı birkaç coin'de. Onlardan biri VitaDAO. Yalnız şunu bilmeniz lazım. Sağlık girişiminin para kazanması o kadar kolay değil. Bu yüzden portföyümün sadece ufak bir kısmı merkeziyetsiz bilim coinlerinde. Şunu biliyorum, aşırı küçükler. Burada üç dört tanesinde hata yapıp sadece birinde üç dört tanesinde bırak. altı yedi tanesinde hata yapıp başarısız olup, dolandırıcılar demek değil, bunlar birer girişim. Sağlık çok daha zor bir girişim. altı yedi tanesinde hata yapıp sıfırlanıp sadece bir tanesinde nokta atışı yapıp elli x yüz x yaptığında diğer beş altı tanesinin başarısızlığını kapatıp yanında devasa bir kar bırakabilir. E zaten girişim sermayeleri de böyle çalışmıyor mu? Önlerine girişimler geliyor. Günde yüzlerce savunmadan sağlığa, fintech'e bakıyorlar. dört beş tanesine yatırım yapıyor. beşinden dördü gidiyor. Biri bir sonraki Netflix, Uber, Shopify, herhangi bir şey olabiliyor. Burada da böyle. Çok küçükler. Tek ihtiyacınız olan aslında bir vurgun, iki tane bile değil. Başarı oranınız düşük olsa bile bir tane yakalamak. Bu da kriptoları, blockchain'i ve sağlığı, özellikle bilimle ilgileniyorsanız, fen bilimleriyle ilgileniyorsanız yanına kriptoları ve blockchain'i de ekleyip burada uzmanlaşmanızı öneririm. Dediğim gibi hata payı daha yüksek çünkü sağlık böyle bir şey. Denersin, başarısız olursun. Denersin, başarısız olursun. Denersin, başarısız olursun. Sonra denersin bir ürün, bir teknoloji sonunda başarırsın.
İnsanların hayatını değiştirir. Buradan R W A'ya bağlayalım. Şimdi burada para var. Çünkü neyde para vardır? Gıda, yeni teknolojiler ve paranın kendisi. Bu üç şeyde büyük para vardır. Bunlardan biri de paranın kendisi. Paranın kendisinde büyük para vardır. R W A'da paranın kendisi. Projelerin yaptığı tek şey gerçek dünya varlıklarını buraya getirip para kazanmak. Aynı stabil coin işi gibi. Burada stabil coinler yok çünkü onlarda kar etmiyorsun ama onlar da birer stabil coin. Mesela stabil coin şirketleri U S D T ve U S D C, U S D C'nin arkasındaki şirket Circle. Bunlar gidip bu parayla gördüğünüz piyasa değeriyle A B D devlet tahvilleri alıyorlar. Yani risksiz para kazanıyorlar. yüzde beş altı. yüzde beş altı bir şey değil deme. Bak yüz milyar dolardan fazla. Tek yaptıkları şey bu kadar büyük parayı, insanlardan aldıkları bu kadar büyük parayı risksiz devlet tahvili almak. yüzde beş, altı, yedi, yüz milyarlarca dolar olduğu zaman yılda beş, altı, yedi milyar dolar yapıyor. E yaptıkları hiçbir şey olmadığı için üç beş kişiyle yönetiyorlar ve bedavadan para kazanıyorlar. Çok temiz, regüle edilmiş, yasal, çok fazla emeğe gerek olmayan, roket bilimi olmayan muazzam bir iş modeli. İşte bu yüzden diyorum yeni teknolojiler, gıda ve para. Paranın kendisinde büyük para vardır. Stabil coinler de birer R W A. Sonuçta fiat para birimlerini, geleneksel dünya varlıklarını zincir üstüne getirdiler. Sepetimizde Ondo vardı. Onlar A B D devlet tahvillerini zincir üstüne getiriyorlardı ve daha aşağılarda, hatta diğer sayfalarda ilk dört yüz beş yüzlerde Maple ve Goldfinch. Bunlar da aynı Ondo Finance gibi sepetimizde. Bunların ikisi de kredi protokolü. Bu trend kalıcı bir trend. Çünkü hali hazırda gerçekleşmeye başladı. Geleneksel varlıklar blockchain'e geliyor. Böyle tokenize edilmiş gayrimenkuller falan da var. Ama ben size proje verirken biliyorsunuz video on dakika sürüyor ama arka planda günler süren araştırmalar var. Para kazanmaya gerçekten başlamış mı? Regülasyon konusunda ne durumdalar? Normalde regülasyon konusunda fikrimi biliyorsunuz. Ama elbette blockchain'i kriptolara eşsiz şeyler inşa ederken regülasyon aramıyoruz. Ama geleneksel varlıkları blockchain'e getirdiğimiz zaman regülasyon bir elbette bir aşamaya kadar. Çünkü izin istemeye başladığın zaman elinde güç olan kişilerden elini verdin mi kolunu kaptırabiliyorsun. Ama burada belli bir aşamaya kadar okey. Yani gözden geçirdiğim yüzlerce şey var. Gerçek bir ürünleri var mı? Token'ın kullanımı var mı? O yüzden coin verirken çok dikkatli olmaya çalışıyorum. O yüzden son iki üç ayın videolarının yorumlarına bakın. İnsanlar bu şekilde kazanıyorlar. R W A sepetinin ikinci bölümü gelecek ama dediğim gibi bu hafta berbere gidemedim. Bu yüzden İran ve İsrail ile ilgili olan olaylar hakkında bilgi edinemedim. Konuşacağım. Sabır berberim. O bölgede İran İstihbarat Ajansı'nda veya Mossad'da hareketlenme varsa söyleyeceğim. yüzde yirmi yüzde otuz geri çekilme olabilir dedi. Öyle olursa ben de size R W A sepetindeki yeni vereceğim coinleri ucuza aldırmış olacağım. Çok konuşulan diğer bir trend ordinaller. Artık Bitcoin üzerinde N F T'ler gibi şeyler olacak. Bunlar transfer edilebilecek. Daha önce dediğim gibi kim düşünmüşse aklına sağlık, emeğine sağlık ama bir daha olmasın. Bu sektördeki coinleri de dahil ettiğim bir video çekmiştim.
İsmi Satacağım beş coin idi. İçinde bu ordinaller de vardı. Örneğin burada hakkında pek iyi şeyler söylemediğim Sats. Bakalım video çektiğimden beri ne yapmış? yüzde altmış aşağıda. O zaman çoğu kişi kızmıştı. Aynı Luna'da olduğu gibi. Aynı F T X'in coin'i F T T'de olduğu gibi. Aynı Axie Infinity'de olduğu gibi. Ve adını unuttuğum onlarcasında olduğu gibi. Çünkü insanlar parasını yatırdığı şey hakkında güzel şeyler duymak isterler. Önemli olan gerçek değil. Önemli olan aldığı shitcoin hakkında güzel şeyler söylüyor musun? Bu yüzden böyle bakın ufak ufak kanallar var. Hem Amerika'da hem Türkiye'de hem diğer ülkelerde. Tek bir shitcoin'e odaklanmış birkaç bin abonesi var. Bir topluluk oluşturmuşlar. Kötü şeyler duymak istemiyorlar. Gerçeği duymak istemiyorlar. Çöküyor. Hala gidip onları izliyorlar ki yükseleceğine inanayım. Yani aslında arka planda aptal olduğuna inanmak istemiyor. Ama ben tartıyorum. Her zaman söylediğim şey bu klişe oldu. Bana kızmanız mı yoksa para kaybetmeniz mi? Ben bana kızmanızı yeğliyorum. Çünkü parayı kolay kazanmıyorsunuz. Kiminiz Starbucks'ta çalışıyor. Kiminiz elektrik direklerinde, belediyede çalışıyorsunuz. Sayenizde insanlar TikTok'ta kaydırıyor. Ne yapıyorsanız yapın. Parayı kolay kazanmıyorsunuz. Bu yüzden kolay kaybetmemelisiniz. Ben de size gerçekleri söylerken bana kızın. Yeter ki para kaybetmeyin. Nedir bu ordinaller? B R C yirmi deneyi sana para kaybettirecek. Nasıl o zaman söylemişim? Şu ana kadar insanların parasının neredeyse tamamı gitmiş. Nereden girdiğine göre değişir. bir. Bitcoin'in sade olması lazım. Bitcoin bir teknoloji projesi değil. Solana'nın, Cardano'nun, Avax'ın, Ethereum'un vesaire aksine. Bitcoin çok merkeziyetsiz, çok güvenilir, çok kıt, çok sade. İşte bu yüzden bizim kıymetlimiz. Bitcoin'e diğerlerinde olan özellikleri eklemeye başladığın zaman N F T'ler, diğer saçmalıklar, Bitcoin'i onlar gibi yapmış oluyorsun. Oysa ki Bitcoin bir teknoloji projesi değil. Altın gibi Bitcoin'e özellikler eklemeye başladığımız zaman Bitcoin blok zincirinin boyutu büyüyecek, daha karmaşıklaşacak ve karmaşıklaştığı için boyut da arttığı için daha az node, düğüm, doğrulayıcı olacak. Yani zincir daha az merkeziyetsiz olacak. Bu ordinaller tarzı bir şeyin tartışması zaten on dört yıl önce yapıldı. Geliştiricilerin çok büyük kısmı istemedi Bitcoin'e ekstra şeyler gelmesini. Örneğin BitDNS önerdiler. Satoshi'nin kendisi o zaman forumda hayır Bitcoin üzerinde olmasın, yeni bir zincir olsun dedi. Ordinaller. Bitcoin Satoshi'lerden oluşur. Ordinaller aslında bu Satoshi'leri bir nevi numaralandırma. Şimdi Bitcoin nasıl çalışıyor biliyor musun? U T X O'lar var. En basit şekilde anlatmaya çalışacağım. Bir şeyi karmaşık kelimelerle anlatmaya çalışıyorsan, karşındaki için anlamasını daha zor hale getirmeye çalışıyorsan bence sen de o konu hakkında hiçbir şey bilmiyorsundur.
Altın gibi düşün. Siz transferler yaptığınızda U T X O'ları ayarlamıyorsunuz. Onu muhtemelen kullandığınız cüzdan otomatikman yapıyor. Siz sadece transfer ediyorsunuz. Ama arka planda şöyle oluyor. Bir havuz var. elli kişiyiz. Geldik bu havuza. Önceden altınlarımızın ne kadar olduğunu yazdık. Herkesinki belli. Altınlarımızı havuza atıyoruz. Havuzda eritiyoruz. Bir kalıp haline getiriyoruz. Hepimizde kaç gram varsa tekrar bölüp kesip herkes kendi payını alıyor. Şimdi kiminki kiminde, kimin altını eriyip kiminkine karıştı hiçbir fikrimiz yok. Ama şimdi Satoshi'leri numaralandırdığın zaman hepsinin bir numarası oluyor. Aynı para gibi düşün. Parayı bir araya getiriyoruz. Her paranın üzerinde bir seri numarası vardır. Hani A T M'lerden aldığın zaman sırayla gelirler. Hepimiz paramızı atıyoruz, karıştırıyoruz. Herkes ne kadar parası varsa o havuzdan alıyor. Ama seri numarası hala üzerinde yazıyor. Senden önce o paranın kimde olduğunu biliyorsun ve şu an kimde olduğu biliniyor. İşte Bitcoin ordinaller deneyiyle bu şekilde yapılmaya çalışılıyor. Yani bu gizliliğin daha zayıflaması demek. Gizlilik için çok kötü bir şey. Mesela başka bir şey, ordinallerle beraber tebrikler, Bitcoin blockchain'ine resmi koyabilirsin. Yazı yazabilirsin. Kulağa güzel geliyor değil mi? Aksine, tam tersine çok tehlikeli. Şimdi nodlar, düğümler var dedim Türkçesiyle. Bunlar zincir üzerinde olan verileri herkes indiriyor ve bakıyorlar başkasıyla diğerleriyle eşleşiyor mu? Burası merkeziyetsiz çünkü. Ama biri gidip Bitcoin transferlerinin yapıldığı yere saçma sapan bir maymun N F T'si koyduğu zaman nodların, düğümlerin onu da indirmesi gerekecek. Hem boyutu artacak hem de karmaşıklaşacak. Yani Bitcoin küresel bir servet aktarımı, dijital altın olma amacından çıkacak, Ethereum gibi bir işlevsel altyapı teknoloji projesi olacak. Ve zincirde bizim kısıtlı yerimiz olduğu için, çünkü Bitcoin'in belli bir blok kapasitesi var. Her bloğun belli bir kapasitesi var. Blok zincir, zincir halinde bloklar. Sen işlem yapıyorsun. Örneğin mesela ciddi konular. Filistin'e bir şey sokamıyorsun. Bu yüzden Filistin'e Bitcoin gönderiyorsun. Veya Amerika'da yaşayan birisin, Doğu Türkistan'da yaşayan ailene para gönderiyorsun. İran'da yaşayan kardeşine para göndermek istiyorsun. Veya büyük şirketler milyonlarca dolarlık transfer yapmak istiyor. Şimdi bloğa bunlar yazılıyor. Bir işlem, iki işlem, üç işlem, dört işlem kapasite dolduktan sonra ekleniyor. Sonra yeni bir blok geliyor. E sen burayı saçma sapan resimlerle, yazılarla doldurduktan sonra bunlar da birer transaction, işlem olduğu için Bitcoin'de önemli şeyler için, asıl amacı için kullanımına yer kalmayacak. Sıkışıklıktan işlem ücretleri artmaya başlayacak. Veya tam tersi basit bir N F T için gerçekten Bitcoin'i transfer edenlerle rekabet edemeyecek. Bu sefer de N F T'si olan işlemini gerçekleştiremeyecek. Ne yapacak? Ethereum'a, Solana'ya veya diğerlerine gidecek. Cevabı çok basit. Bir de şu açı var. Bitcoin'in sade olması kelime anlamı olarak çok bir şey ifade etmiyor. Nasıl ben merkeziyetsizlik vesaire dediğim zaman başına gelmediği için Gerçi başına da geliyor ama sadelik dediğimde çok böyle anlamını hissedemiyorsun. Böyle çok güçlü bir kelime değil. Sadeliğin ne kadar önemli olduğunu anlamak istiyorsan şöyle düşün. Biz burayı, Bitcoin'i şu an sadece global, kimine göre dijital altın, bazılarına göre kısmen para, kimine göre kaçış, kimine göre değer koruma aracı, kimine göre servet transfer etme. Ne dersen de ya geldi kötü niyetli biri artık resim koyulabildiği için ordinaller sayesinde çok teşekkür ederiz. Resim koyulabildiği için geldi çocuk pornosu koydu. Blockchain, özellikle Bitcoin blockchain'i geri döndürülemez. Çünkü önemli ve ciddi bir zincir. Belki de bazı kurumlar böyle bir şeyi, bu şerefsizliği bilerek zincire zarar vermek için yapacaklar. Veya şerefsiz bir insan yapacak. Çünkü kötü biri, parası olan biri böyle sapkınlıklar, gariplikler peşinde. İnsanların ne kadar sapkın olabileceğini siz biliyorsunuz. Şimdi sonra ne olacak? Devletler gelip diyebilecekler ki tebrik ederiz, insanlığın yararına bir şey çıkardınız ama burada çocuk pornosu var. Ben ülkemde Bitcoin'i komple yasaklıyorum. Ne olacak? Belki bunu isteyerek yapacak. Bitcoin'e zarar vermek için. Böyle bir şey zincir üstünde normal şartlarda onaylanmaz. Ama sen neden bunun kapısını açıyorsun? Nodlar bunu onaylamaz. Çünkü görüyorlar önceden bunu onaylamayacaklar. Ama ya onaylanırsa, ya bir şey olursa, herhangi bir kurum milyonlarca dolarlık inanılmaz aklınızın almayacağı işlem ücretini ödeyip zincir üzerine yazdırmayı başarırsa, ya nodları bir şekilde manipüle edip kandırıp onaylatırsa, tüm bu sebeplerden dolayı bu işin yavaş yavaş söneceğini, çünkü zaten verimli değil, bu hype'ın tutmayacağını, yavaş yavaş azalarak sıfıra gideceğini düşünüyorum. Parayı vurdular mı? Vuran vurdu. Arz talep. Dolandırılacak adam olmazsa bunlar da türemez. Dünyada her şey arz ve taleptir. Kadın erkek ilişkisi bile arz ve talep. Kimse dolandırılmazsa, herkes bilinçli olursa e, para kazanamayacak, dolandırıcılık yapmayacak. Dediğim gibi geçen bundan bahsetmiştim ama şimdi çok daha detaylı konuşmuş oldum. O zaman bana kızanlar yine maalesef paralarını kaybettiler. Keşke öyle olmasaydı. Zaten gerçek cypherpunkların, Bitcoin geliştiricilerinin tamamına yakını bunu desteklemiyor. Yani ortaya çıkaran kişi, isim üzerinden gitmek istemiyorum ama Bitcoin geliştiricilerinden biriydi. Kötü yola saptı çünkü kolay para tatlı geldi. Kötü yola saptığını F T X, Luna vesaire gibi paylaşımlarında biliyoruz. Bunu çıkaran öyle biri. Ve şöyle de sinsi bir şeyle Bitcoin'e zarar vermeye çalışıyor. Diyor ki hani Bitcoin permissionless, kimseden izin almamak demek merkeziyetsizlik demekti. Neden istediğimiz şeyi deneyemiyoruz? Kötü bir şey çıkardıysan da burası açık kaynak kodlu. Bitcoin'i forklayıp yolunuza devam edebilirsiniz. Bitcoin yine zarar görmez ki. Bu kötüyse en azından bir deney yapmış oluruz. E bu da art niyetliyse ben art niyetli olduğunu düşünmüyorum. Bu Bitcoin'i geliştirir diyor aklı sıra. Yani şey gibi.
Karını ve çocuklarını dövebilirsin. Onlar dayak yiye yiye refleks geliştirmeye başlayacaklar. E şimdi onlar daha iyi reflekse sahip olacaklar diye sen karını çocuklarını dövmeli misin? E böyle sinsilik. İşte insanlara kolay para dendiği zaman elinde tuzlukla böyle kişilerin kucağına oturdukları sürece bu kötü niyetliler de para kazanmaya devam edecek. Bundan o kadar bahsettim ki video uzun oldu. Şimdi merkeziyetsiz bilim. Para basmıyorlar. O kadar kolay bir iş de değil. Ama çok küçükler ve devasa olabilirler. Portföyün ufak bir kısmını bu kadar büyük bir potansiyel getiri için, evet risk de var ama bu kadar devasa bir potansiyel getiri için ayırmaya değer. R W A. Ne dedik? Nerede para vardır? Paranın kendisinde. R W A paranın kendisi. Yaptıkları şey varlıkları zincir üstüne getirmek. Buradan barındırma, takas, marketplace, pazar yeri, işlem ücreti gibi paralar kazanmak. Kolay para, güzel iş modeli. Para kazanmanın ve zengin olmanın en kolay yolu insanlara ihtiyacı olduğu ama nasıl alacaklarını bilemedikleri bir şey ver. Bu yüzden Henry Ford diyor ya, insanlara ne istediklerini sorsaydım daha hızlı giden at yapardım, araba yapmazdım. Kriptolar özellikle R W A bunu yapıyor. İnsanlara ihtiyacı olduğu ama nasıl alacaklarını bilemedikleri bir şey veriyor. Mesela dolar bile almanın yasak olduğu bazı ülkeler var. Bunlar R W A'lar sayesinde. Stabil coinler bu kadar basit bir şey, roket bilimi değil. Bu kadar basit bir şeyden milyonlarca insan faydalanıyor. R W A önemli. Bu yüzden Ondo, Synthetix, Goldfinch, Maple sepetimde. Diğer tarafta DeFi. DeFi sepetimde duruyor. Uniswap vesaire. Yapay zeka sepeti. Yapay zeka burada olacak. Yapay zeka devasa olacak. Render. on x'ten fazla yaptık. Satmadım. Aydan beri bizimleyseniz ve bu para kaybedemeyeceğin paraysa, gidermen gereken bir ihtiyacın varsa her hayat eşsiz. Nasıl bir hayatın olduğunu bilemem. Elbette kar alabilirsin. Kar almak iyi bir şey. Sonuçta ya ben boğa piyasasında bir ara yüz bin dolar yaptım demek mi daha hoş? Yoksa yüz bin dolarım var cüzdanımda veya banka hesabımda demek mi daha hoş? Ben satmıyorum ama dediğim gibi her hayat eşsizdir. E, Render'da da on x'ten fazla yaptık. Ben iyi projelerden bahsederim ama bazı yerlerde kendi hayatın eşsiz olduğu için maddi durumunun ne alemde olduğunu bilmiyorum. Sen karar vereceksin. Yani o kadar da değil. Tek tek herkese ayrı ayrı cevap veremem. Kıçını da silmeyeyim. The Graph aynı şekilde sepetimde, onda da kardayız. Onda da satmıyorum. Ve BitTensor. BitTensor da elimde. Umarım unuttuğum coin yoktur. Öyle zaten büyük bir negatif haber olduğu zaman ya buradan, Twitter'dan daha hızlıyım. Twitter'dan da paylaşıyorum. Bu coinler sepetimizde, baltalar elimizde. Biz gideriz boğaya hey boğaya. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.